Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Benim ismim Necati. Bugün konumuz 4. sezon dropshipping'de ne satabiliriz? Evvela aşağı kısımda WhatsApp numaramı bırakıyorum. Instagram'ı orada takip edebilirsiniz ve problem varsa, sorunuz varsa bana özelden yazabilirsiniz. Arkadaşlar, dediğim gibi 4. sezon başlıyor dropshipping'de. Kış geliyor. Sezon bitiyor yavaş yavaş. Ve burada gibi Weihnachten gibi ya da Türkiye'de yılbaşılar başlayacak. Ne satabiliriz bu kışın? Biliyorsunuz doğalgaz, gaz, her şey pahalaştı. İnsanlar her şeyi kısıyor. Mesela battaniye satabiliriz. Kalın battaniye. Çok iyi, kaliteli bir battaniye. Çoraplar, soğuk almayan çoraplar, altı kalın çoraplar satabiliriz. Öyle eşyalar satabiliriz. Yani bakmanız lazım. Problem neredeyse o problemin çözümü siz bulmanız lazım. Ben birkaç örnek size verdim. Çoğu denemeden olmaz diyor. Nereden biliyorsun olmadığını? Denedim mi? Ve size birkaç tane yardımcı konuları konuşacağım. Mesela Facebook'ta girip sol kısımda bakabiliyorsunuz. Kimler mesela yukarıda verip büyük firmalara girip birkaç mouse'a basıp görebiliyorsunuz. <coughs> Nasıl oradaki insanlar kampanya yapmış, nereye vermiş, kimle vermiş ya da internete girip kimler ne satıyor ona bakabilirsiniz. Ve Çin'den alıp yurt dışına satmayı tavsiye etmiyorum. Oradaki mesela AliExpress'e girip oradaki satışçılarla konuşabilirsiniz. Almanya'da, Türkiye'de, başka nerede kaldığınız ülkelerde en kısa zamanda 2 gün, 3 gün postanı gönderme var mı diye konuşabilirsiniz. Onu siz arayacaksınız. Ve şunu da kısa bir konuşayım. İnsanlar Çabucak yapmak istiyor her şeyi ve yapmadan, başarmadan diyor ki olmadı. Şu kursu aldım olmadı, şu şeyi yaptım olmadı. Neden olmuyor? Size %90, 99 söyleyeyim. Bir iki gün ya da birkaç hafta içinde bırakıyorsunuz kursu ya da oradaki insan yapmıyorsunuz. En büyük zorluk bunu başarmak ve hiç bıkmadan devam etmek. Sen de devam edersen sen de dropshipping'de, e-commerce'da çok iyi paralar kazanabilirsin. Ama birkaç hafta içinde usanıp bırakırsan en iyi coach, en iyi kurs sana da tabii ki yardımcı olmaz. Onun için diyorum ki bıkmadan, usanmadan devam etmen lazım. Neyi kaybedeceksiniz ki? Zamanınız tekçe. Para bile kaybetmiyorsunuz, zamanınızı. Ama bir patron için zamanınızı kaybediyorsunuz birkaç kuruş için. Onun için zamanınızı harcayın, öğrenin. Hatalar tabii gelecek, zorluklar tabii gelecek. Öyle yapa yapa siz de uzman olacaksınız. Mesela bir arkadaşla konuştum. Diyor ki ben her şeyi biliyorum, her şeyi öğrendim. Öğrenmekle bu işte bitmiyor. Yapmaktan bu işte bitiyor. Öğrendiğiniz şeyi yapacaksınız. Yaptıktan sonra öğreneceksiniz tabii ki. Onun için arkadaşlar bu da videoyu beğendiyseniz abone tuşuna basın ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kal. Görüşmek üzere.